Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Totally Accurate Battle Simulator oynuyoruz. Yani galiba dengeli gerçekçi savaş oyunu. New Game diyeceğim. Sonra bakayım ne ekleyelim. Şöyle bunlardan ekleyelim 8 tane. Tamam, play. Gördüğünüz gibi ilk başta böyle bir savaş oyunu, yani normal bir savaş oyunu gördüğünüz gibi. Hadi bakalım savaşsınlar. Abi dövüyorlar bizimkileri. Hadi Cabbar. Oyunun şöyle bir sıkıntısı var. Şurada bir mouse gözüküyor gördüğünüz gibi. Onun için kusura bakmayın. Oyunun kendisi sorunu. Tamam. Yenildik. Dırırı. Tamam. Şu farmerlardan ekleyelim biraz. 4 tane mi? Abi 4 farmer bunları yener mi? Yener gibi. Bilmiyorum. Hadi hadi beyler, hadi beyler. Fuş, fuş, fuş. Hücum. Victory. Tabii 4 farmer bu kadar şey bile olsalar dövüşçü alır. Şimdi 800 lira. Birazcık footman ekleyeceğim. Of, birazcık fazla oldu lan. Dur şunu da al. Heh. Geri kalanlar da şuradan da Allah. Şuradan. Heh, şuraya. Hatta şunu yap. Şöyle. 50 kaldı. O zaman bir tane daha koyalım. Tamamdır. Abi çok güçlü ön taraftakiler. Hadi ordum, hadi ordum, hadi ordum. Sopacılar. Abi bizimkilerin eline verdiler. Bizimkiler de ellerine verdi onları. Bu sefer de onlar farmer. Abi bizimkini dövüyorlar. Haydi bismillah kazandık. Oh. Oh. Abi şunlara tipe bak ya. 300 mü? Tamam. Şuralara 2 shield. Ortalara spear. Tamam. Bir tane de archer koyarsam tamam. Süper ordu. Ha, şimdi siz poacher'sınız. Poacher'lar da yakın ve uzak okçuydu. Neyse. Spear'cılar halleder gibi. Tabi spear'cılar candır. Oo, poacher'lar yokçu ya. Poacher alalım bir de. Hadi hadi spear. Abi. Bir okçuya karşı birkaç okçu. Atışına tükürdüm onun okçusu ya.
Abi ben senin atışını ya. Tamam. Ne yapalım? 300 lira var. Bir de poacher alalım. Öne foodları koy. Yok, öne full shield koyayım. Şöyle. Yok, önüne şeyler şunlar şunlar. Yok böyle. Son bu da çok az oldu neyse. Tamam dur, şöyle aralara farmerlar. Tamam. Şuraya da poacherlar. Sana yok. Şuraya ha. Bir de 40'lık olarak bunun yine poacher. Yine de bir tane present. Yani normal. Neyse tamam hadi. Bakalım kim alacak. Abi tiplere bak sen, tiplere. <laughs> Süper ya. Hadi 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 gençler, hadi gençler, tamam. Şu an iyice dayanıyorlar. Hadi poacher'lar vurursunuz be. Bir saldırabilseler. Shield'lar korumalı valla. O yüzden shield aldım. Oh my god. 2'ye 2. Eşit kapışma. 2'ye 1. Abi helal olsun poacher'lara. Tamam tamam kazandık. Şöyle Archer yok. İlk başa şunlardan koyalım, atlı arabalardan. Öne spear'lara ekle. Yok lan, spear değil, dur. Shield'lar ekle. Şöyle baya baya bir shield ekleyelim. Tamam şöyle. Öne de footman'ları ekleyelim. O daha baya ekleyebiliyoruz da. Dur. 2 2. Bunu da şöyle şuraya koyarsam. Hadi bakalım başlayalım. At arabası zaten ilk başta herkesi bir gelip. At arabası iyi. Vallahi iyi. Ne diyeyim? Abi! Oyunun müthiş bug'ları. Oyuna bir şey yaptılar şu an. Şey, bu veya düşmanın özel bir yeteneği de olabilir. Yani özel bir silah. Abi şuradaki 3 kılıç iyi. Baya. Abi hadi 2 kişi kaldılar. Bizimkiler daha çok var be. Alırız. Daha alırız. Yani aldık diyebilirim artık. Of of. <laughs> Ne katlettiler. Tamam hadi onu da öldürün hadi. Hadi hadi gençler. Abi düşman özel şeyini de kullandı galiba silahını. Hadi oyun böyle bug'lı bir şey gençler birazcık ama olsun. Güzel oyun. Abi. Bir bin onu yırtın. Oğlum bir tane adam lan. Oo gittiler. Gözlere bak sen. Kaç lira? 2500. Tamam. Dur. Şundan bunları kullan. Shield'ları daya.
Footman'ları da daya. Oh 30 30 30'a da hemen bir poacher ekle şuralara. Hadi bakalım. Bismillah. Abi zaten içi atlı arabalar bitirdi. O kadar yani. Abi bizimkileri de izliyor atlı arabalar ya. Çaktırmadan. Of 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 of. Şu atlı araba manyadı. Oha. Manyadı. Abi hayır. Az kişi aldık. Onlar da az kişi ama olsun. Biz daha da azız. Lan arkadan mızrak geçirecekler. Hadi lan hadi lan. Oğlum iki kalkanlı bir kalkanlıya karşı kim alır? İki kalkanlı alması lazım. Ama bir kalkanlı olan da olabilir. Allah helal olsun, bir kalkanlı üç kişiyi de yatırdık. Hadi lan. Oo, 1 vs 1. Dın dın. Dın dın dın. Of, çok tuhaf olaylar. Abi çok tuhaf olay. Of, bunlar düşmüyor ki. Hadi ama. Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Lan. Abi 2 2. Abi 3'e 1. 3'e 1. Şimdi işi bitti bizimkinin. Dın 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 dın. Arkadan yandan her yerden. Abi ölmedi. Ölmedi. Galiba yok. Burada da biri var. Çakala bak, hemen aldı bizimki. Dın dın dırı dın nı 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 nı. Lan. Çekilin lan abi. <coughs> Ayak kusura bakmayın, tamam. Şöyle yapalım. Caharo tekle 3 tane. 4. Vazgeçtim 5. Tamam, geri kalanlar da footman artık. Süper ordu. Abi. Atlılar zaten bitirdi işi. Full bitirdi. Baya baya işi bitirdiler. Abi abi abi. Bu ne şöyle. Hadi gençler. Neyse. Bu elden sonra da hemen bitireceğim. Uzadı video. Hadi gençler, hadi gençler.
Hadi. Evet. Güzel oyun. Tamam. Hadi bakalım. Alabilirsiniz bence. Yok lan, alamadılar. Abi 50 adam kılıçlıyı öldürecekti. Kim kaldı? Breeze kaldı. Oha. Reis'i geçirdi. Kral. Abi 3 vs 1 ama haksızlık. 3 vs 1 haksızlık. Haksızlık. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Oh my god. Süper. Abi bizimki çok süper dayanıyor. Abi. Ölmedi. Abi kesti birini daha. Yok artık. 3'e 1 kazanacak mı? Dın dın dırı dın dın dırı dırı dırı. Hadi. Manyadı bizim adam. <coughs> Dönüyor ikide bir. Hadi. Hadi ya alın ya da kaybedelim. Abi. Bunlar çok fena savaşıyor. Dın dın dırı dın. Abi. 3'e karşı 1. Ve şu an 1-1 bıraktı durumu. Acaba kazanacak mı? Reis'miş. Yok be. Kazanamadık. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize yakın. Hoşçakalın ve bay bay.